Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere muhabbet kuşlarında yaşanan sıkıntılardan bahsedeceğim. Bir erkek muhabbet kuşunuz var veya bir dişi muhabbet kuşunuz var. Ona eş almak istiyorsunuz ama almış olduğunuz eş e, dişi, genellikle dişilerde bu e, sıkıntıya rastlanıyor arkadaşlar. Dişi kuşunuzda tüylerin yolun, yolunması ve dişi kuşunuzun daha sonrasında takriben hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan sıkıntılardan bahsedeceğim sevgili dostlarım. Muhabbet kuşlarında biliyorsunuz, ben anlatıyorum, bilmiyorum biliyor musunuz, bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Muhabbet kuşuna eşleştirmek için öncelikle bir salmada muhabbet kuşuna dört beş tane dişi bir kafes içerisine sokulur ve arasına bir tane erkek atılarak eşleşmesi sağlanır. Yani bu işlemi yaptıktan sonra muhabbet kuşunuz işte on gün sonra, on beş gün sonra veya bir ay sonra eşini alır ve eşleştiği kuşla birlikte kafese kaldırılır. Bunun sebebi şu. Muhabbet kuşlarında erkek dişiyi seçmez arkadaşlar. Dişi hazır olduğunu erkeğe gösterir. Zaten erkeğiniz erişkin değilse eşleşmeye eğilim göstermez. Yani bir muhabbet kuşunun eşleşebilmesi için rahatlıkla bir yaşına kadar gelmesi gerekir. Bir muhabbet kuşu daha erken de eşleşebilir arkadaşlar. Yani sekiz aylıkken de eşleşebilir. Ama neden bir yaş? Bir muhabbet kuşunun vücut gelişimi, kemik gelişimi, yapısı, kafasının şekli, rengi oturması için bir yıl boyunca iyi bir bakıma ihtiyacı vardır. Bu bakım yaptıktan sonra kuşunuz tüm enerjisini e, yapısına, rengine, e, oluşumuna, gelişimine harcar ve bir yıl sonra artık tamamen oturmuş olan kişiliği ve yapısı ile eşleşmeye hazır hale gelir arkadaşlar. Bu muhabbet kuşunun, erkek muhabbet kuşunuzun hazır olması yanında dişinin de hazır olması gerekir. Yani bir dişi kuşunda erişkinliğe ulaşmış olması, yumurta kanalının oluşmuş olması gerekir. Bunun için de en az sekiz aylık bir süreye ihtiyaç vardır ki muhabbet kuşlarında yine dişilerde de aynı şekilde yaşının bir yaşı doldurması önemlidir. Muhabbet kuşları bir yaşını doldurduktan sonra tüm kalıp gelişimleri tamamlandığından dolayı artık eşleşmeye hazırdırlar ve dört beş tane dişi muhabbet kuşu yanına bir tane erkek muhabbet kuşu atarsınız. Bu beş muhabbet kuşundan, dişi, beş dişi muhabbet kuşundan bir tanesi erkek kuşu e, hızlı bir şekilde eşlemeye alır. Yani burada sizin eşleştirme süreniz daha da uzun sürmez, daha kısa sürer. Bu muhabbet kuşlarından bir tanesi eşe hazır olduğundan dolayı e, erkek muhabbet kuşuyla eşleşmeyi kabul eder ve erkek de çok fazla seçici olmadığından dolayı bu dişi muhabbet kuşunu eşe kabul ederek salmadan ayrılırlar ve kafes ortamına alınırlar. Bunun haricinde arkadaşlar e, muhabbet kuşlarında ölümler rastlanıyor. Evet, şu anda zaten onunla alakalı bilgi veriyorum. Videoyu bundan dolayı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ev ortamında kafeste bir tane muhabbet kuşunuz var ve dört beş tane dişi muhabbet kuşu alma şansınız yok ama bu kuşları birbirleriyle eşlemek istiyorsunuz. Mutlaka dikkat etmeniz gereken bir dişi muhabbet kuşunun tamamen gelişimini tamamlamamış olmasıdır.
Ve bu kuşun bir yaşında olmasıdır. Erkek kuşunuz da bir yaşında olacak, dişi kuş da bir yaşında olacak. Kafes ortamında erkek veya dişi fark etmez arkadaşlar. Ev ortamında bakıyorsanız ve kuşunuza bir eş almışsanız kuşunuzu iki tane kafes yan yana gelecek şekilde koymalısınız ve bu kuşların kafesten kafese birbirlerine eş almalarını sağlamanız gerekiyor. Kuşların birbirlerine temas etmeleri gerekmez arkadaşlar. İki tane kafesi yan yana yerleştirdiğinizde, bitişik olarak birbirine sıfır olarak yerleştirdiğinizde aralarında bir örtü olmayacak şekilde birbirlerini görecekleri şekilde açıklığı sağlayacaksınız ve bu kuşlar e, gözetiminiz altında birbirlerine kur yapacaklar ve e, birbirlerine yaklaşmaya başlayacaklar. Bu yaklaşma sonrasında arkadaşlar sadece erkek değil. Erkek zaten yaklaşmaya çalışacaktır ama dişinin de yaklaşması önemlidir. Dişi erkeğe diğer kafese yanaştıktan sonra birbirlerine alıştıklarını tamamen gördükten sonra aynı kafes içerisine atarak kuşlarınızı eşleyebilirsiniz. Peki neden bu yolunma e, sıkıntısını yaşıyoruz? Onu anlatayım size şimdilik arkadaşlar. E, bunun nasıl engelleyeceğinizi anlattım ve şimdi e, kuşlardaki yolunma problemine geçiyoruz. Erkek kuşunuz bir yaşını doldurmuş bir damızlık veya sekiz aylık bir damızlık kuş, yani artık eşleşmeye hazır bir erkek. Siz bu kuşunuza burnu artık e, rengini atmış, e, dişi olduğu belli olan bir kuşla eşe atıyorsunuz aynı kafes içerisinde. Erkek eşleşmeye hazır ama dişi muhabbet kuşu yumurta kanalını tamamlamadığından dolayı eşe hazır değil. Erkek kuş dişiyi çok fazla rahatsız eder. Sürekli eşleşmek ister. Bundan dolayı da e, boynundaki tüylerden koparmaya başlar arkadaşlar. Sürekli muhabbet kuşunun dişinin erkekle ilgilenmesini sağlar. Yani sağlamak ister. Dişi de hiç oralı olmayacağından dolayı henüz tüy yapısını, kemik yapısını, e, kendi kalıbını oturtmakta olduğundan dolayı, yerleştirmekte olduğundan, geliştirmekte olduğundan erkek dişe çok fazla e, bakmayacaktır. Bundan dolayı da erkek sinirli tavırlarla kuşunuzun tüylerini yolmaya baş devam edecektir. Ve daha sonrasında da strese giren muhabbet kuşu dişiniz hayatını kaybedecektir arkadaşlar. Bu ölüm e, felaketle sonuçlanıyor. Maalesef felaket getiren bir durum. Bunlara çok dikkat ederseniz muhabbet kuşlarınızın eşleşmesinde sıkıntı yaşamazsınız. Anlatmış olduğum e, tabii ki bilgilere güvenip e, bunları uygularsanız muhabbet kuşlarınız e, daha sağlıklı bir şekilde eşleşecektir ve ölümlerle karşılaşmayacaksınız. Pet shop'lardan muhabbet kuşu alırken e, pet shop'larda bir yaşında muhabbet kuşu istediğinizde tabii ki pet shop size yok demeyecek arkadaşlar. Çoğu pet shopçu zaten veteriner veya zoolog olmadığından dolayı hayvanların yaşını çoğu, bakın hepsi için demiyorum arkadaşlar, çoğunluk olarak konuşuyorum, genel olarak konuşuyorum. Bilmediklerinden dolayı ellerindeki en yaşlı görünen hayvanı sizlere vereceklerdir. Bir yaşını doldurmuş dediğimiz zaman e, pet shop'ta E, daha yaşlı altı yedi yaşında bir muhabbet kuşu varsa ve bu size verilmişse kuşunuz yine yaşlılıktan dolayı e, eşleşmeye yanaşmayacaktır veya çok fazla yavru yapmaz. Muhabbet kuşlarında e, yaş ilerledikçe verim düşer. Muhabbet kuşu yavruları azalır ve e, bir sürü sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Muhabbet kuşuyla alakalı sorularınız olursa mutlaka bu video altına sorularınızı yazın. Mutlaka sorularınıza cevap yazıyorum veya sizlere detaylı kişiye özel video çekiyorum ve sizleri bilgilendiriyorum sevgili dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım yarım yapmış olduğumuz, henüz e, yapımı bitmemiş olan sistemimizi beğenmişsinizdir. Burada karışık kuşlar bakıyoruz. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.